Karşı taraflar zaten sabıkalı, sicilleri yeterince ceza işlemleri almışlar.
Üç kişiler.
Evet, 3 kişiler darp ederek, bıçaklı saldırıyla, boynundan bıçak saldırıyla hayatını kaybetti.
Neresinden bıçak? Hı hı. Yani gerekçe ne? Tanışıyorlar mı?
Gerekçe tanışmıyorlar. Trafikte herhangi bir problemden dolayı tartışmaları ve çocuğu durdurarak, kardeşimi durdurarak, önünü keserek araçtan iniyorlar 3 kişi. Konuşma falan yok. Görüntülerimiz var. Darp ederek direkt. Sonra da bir genç olan arkadaşımız üstlendiği söyleniyor. Baba oğul var orada.
Evet. Tek bir darbe mi var?
3 kişiler. Bıçakla tek darbe var boynunda. Ve derin bir yara. Hani şah damarı, atar damarı kesildiği için.
O olaydan sonra ne kadar süre koşuyor hastane için?
Hastaneyi orada şöyle yapan, bu olayı gerçekleştiren şahıs eliyle, yani videoda göreceksiniz, işaretiyle hani kalk der gibi bir işarette bulunuyor.
Kaçıyor gidiyor.
Canavliyle tabi orada bir görgü tanığı varmış. Onun da biraz yardımıyla Orta Doğu Hastanesi yakın olduğu için koşarak kapının önüne gidiyor. Orada bilincini kaybediyor.
Ne kadar koştu yani? O herhalde
Aşağı yukarı orayı ben biliyorum. Hiç yoksa yok 150-200 metre gidiyor bulunduğu olaydan.
bir 500 metre gidiyor. Sonra 3 gün yoğun bakımda kalmış.
Şu anda cumartesi günü saat 10.30-11 arası gerçekleşmiş olay. Bugün sabah 4'e kadar yoğun bakımda kaldı. Zaten kalbi durmuş, tekrar işlemler yapılmış. Bekledik ama dönmedi. Şu an işte cenazemizi kaldıralım. Onunla
Olaydan önce sizle bir kısa konuşmuş galiba. Sizin yanınıza geliyormuş. O ne konuşmuştu?
evet, yani o aslında gelme sebebi mesaisi bitmişti. Kuryelik yapıyor. Mesaisi bittikten sonra zaman zaman benim yapmış olduğum işle ilgili bana destek oluyordu. Akşam da benim yanıma, evimiz orada yakın zaten. Bulunduğu olayın olduğu yerde. Orada kavşaktan dönünce saat, ben de ulaşamadım. Aradım. Hani her kardeşime de ulaşamadım gece. Bir de şöyle bir olay var. Ulaşamadığımız gibi sabah annem kardeşim telefonla arayarak polislerden çocuğunuzun hastanede GATA'da yattığını bilgisini veriyorlar.
Katil zanlıları nasıl yakalanıyor?
Katil zanlıları o görgü tanığının birinin polis olduğunu söylüyor. Asayişten, cinayetten bakan arkadaşlardan biri. Hani orada mesaiye gidiyormuş. Orada görmüş, fark etmiş, plakayı almış, bildirmiş, tabii bildirmiş, yardımcı olmuş.
Ha, o şekilde yakalanıyor.
Ve şahıslar zaten olaydan sonra hemen kaçmış.
İtiraf etmişler mi peki karakolda?
İtiraf etmişler ve bir kişi üstleniyor sadece bu olayı.
Ne diyor peki yani neden yaptığını söylüyor?
Nedeni yok. Sadece uyuşturucu, alkol etkileri var. Daha önce de yaralama yaptığı için.
Pardon, uyuşturucu etkisindeydik mi diyor?
Bizim duyduğumuz bunlar var.
Ne söylemiş yani ifadesinde?
İfadesi de alkol olduğu söyleniyor. Ama uyuşturucu, evet yani alkollüydüm.
Yani alkollü olduğum için yaptım mı diyor.
Ve trafik hani şu anda konu da yok yani. Aslında öldürmesine gereken bir sebep yok ortada.
Tartışma gerekçesi de yok.
Tartışma gerekçesiz yani bir şey. Dolayısıyla kardeşim kendini savunmaya çalışmış, savunamamış da zaten. Orada canını vermiş zaten. Hepsi bir can ve şu anda bu ceza işlem alan insanların bu işleri kolay işlemelerini istemiyorum. Çünkü kolay yapıyorlar artık bu durumları. Çünkü denetimli serbestlikten, şeyden bu işler artık en ağır cezayı istiyoruz biz de bunlar için.
En ağır ceza. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Teşekkür.
Hastanede gece 12'ye 1'e kadar bekledik. Umutlu bekledik. Yani kardeşimizi tekrar hayata dönmesi için bol bol dua da ettik ama kaybettik.
Bütün kuryeler burada herhalde şu an.
Herkes burada. Yani duyanlar burada. Daha da kalabalık da olacağız.
Duyan duymayan herkes burada şu an.
Destek olabilmek için.
Nasıl öğrendiniz peki olayı? Baştan anlatabilir
Biz zaten kardeşimizin bu olaydan öncesinde zaten birlikteydik. Son kez biz gördük zaten.
Evet.
Birlikteydik zaten. Biz oradan ayrıldık. Esat abinin yanına, abisinin yanına işe gideceği için hep birlikte ayrıldık. Herkes evlerine dağıldı.
Olay biz dağıldıktan tahmini zaten yarım saat, bir saat sonra olmuş. Biz de bunu tabii sabaha karşı öğrendik.
Görüntü izlediniz siz. Orada bir tartışma sonrası mı durma gibi hissettiniz?
İzledim.
Nasıl oldu?
Ben şunu hissettim orada. Trafik tartışması.
Tartışması oluyor.
Tartışmadan ziyade canilik, magandalık.
İnip direkt.
Direkt bir insana, böyle bir insana böyle bir şey yapmaları zaten boyundan büyük bir canilik. Bunun en büyük şekilde cezasını çekmesi için hep birlikte sonsuza kadar sesimizi çıkartacağız.